Merhaba dostum, videoya hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Sen de bu videoda hareket konusuna geçtik. Genel olarak kuvvet ve hareket ikisi birlikte çok önemli bizim için. T Y T fizikte mutlaka sorunun geldiği yerler sayısal değilsen ayrı bir önemli senin için. Çünkü burada A Y T için bir nevi temel atacağız. Gel neye bakacağız bu videoda? Hareket çeşitlerine bakacağız. Konum, yer değiştirme, alınan yol gibi kavramları öğreneceğiz ve sürat ve hıza bakacağız. Hazırsan gel hareket neymiş bir okuyalım. Hareket bir cismin zamanla konumunun değişmesidir. Yani bir cisim sabit kabul edilen bir noktaya, yani bir referans noktasına göre yer değiştiriyorsa hareket etmiş olur. Hareket görecelidir demişiz. Peki burada ne demek istemişiz? Mesela arabada arkadaşınla beraber bir yere gidiyorsun. Dışarıdan bakan birisine göre siz hareket ediyor musunuz? Evet ediyorsunuz. Ama sen arkadaşına göre veya arkadaşın sana göre ikiniz hareket ediyor musunuz? Hayır, ikiniz de olduğunuz yerde duruyorsunuz aslında. İşte o yüzden hareket görecelidir diyoruz biz. Kime göre, neye göre değişiyor. Gel şimdi seninle hareket çeşitlerine bakalım. Öteleme hareketi. Cismin tüm noktaları aynı anda, aynı yönde ve aynı kadar yer değiştirir. Örneklere bakalım. Düz bir yolda kayan kutu, ileri giden bir araba. Bunların hepsi bir öteleme çeşididir. Mesela bardağı atıyorum masanın üstünde sağdan sola getirdim. Bu bir öteleme hareketidir. Ha daha da basitleştirecek olursak ileri geri gitme hareketi gibi düşünebilirsin. Geldik diğer hareket çeşidimize. Neymiş? Dönme hareketi. Burada ise cisim bir eksen etrafında döner. Bu kadar basit. Örneğin dünyanın kendi etrafında dönmesi, bisikletin tekerleğinin dönmesi. Bunların hepsi nedir? Birer dönme hareketine örnektir. Geldik diğer hareket çeşidimize. Titreşim yani salınım hareketi. Cisim bir denge konumu etrafında sürekli git gel hareketi yapıyorsa bu bir titreşim hareketi. Örnek olarak ne vermişiz? Sarkaç. Mesela sarkaç saati illa duymuşsundur veya görmüşsündür. Ne yapar? Bir ileri bir geri sürekli aynı noktalar arasında git gel hareketi yapar. İşte bu bir titreşimdir. Veya ne demişiz? Yay üzerinde kütle. Bir yayı tavana bağladığımızı düşünelim. Yayın ucuna da bir tane kütle bağladık. Sürtünmesiz ortamda, ortamın sürtünmesiz olduğunu varsayarsak kütleyi aşağı çektik, bıraktık. Bu ne olur? Sürekli git gel git gel hareketi yapar. Yani bu da bir aslında titreşim hareketi. Gel şimdi bir örnek çözelim. Aşağıdaki şekillerde bazı hareketler gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Sarkaç titreşim hareketi yapmaktadır. Evet, az önce de bahsetmiştik zaten. Sarkaç sürekli bir denge noktası etrafında git gel yaptığı için bir titreşim hareketi yapar. Buna doğru dedik. Gel diğerine bakalım. Makine dişlisi öteleme hareketi yapmaktadır demiş. Makine dişlisi öteleme hareketi yapıyor mu? Hayır. Sürekli bir dönme hareketi yapıyor. Öteleme yapması için cisim üzerindeki bütün noktaların aynı yöne hareket etmesi gerekiyor. Makine dişlisinde öyle bir durum var mı? Yok. Zaten düz mantık. Dönüyor mu? Dönüyor. Gel diğerine bakalım. Buna doğru dedik. Uydu dönme hareketi yapmaktadır demiş. Bu arada buna doğru demeyeceğiz. Bu yanlış olacak. Çünkü makine dişlisi dönme hareketi yapıyor. Öteleme hareketi yapmıyor demiştik. Pardon. Gel diğerine bakalım. Uydu dönme hareketi yapmaktadır demiş. Evet, buna da doğru diyeceğiz. Çünkü uydu bir eksen etrafında, dünyanın merkezi etrafında sürekli dolanıyor. Buna da doğru diyeceğiz. Gel diğerine bakalım. Tekerlek dönerek öteleme hareketi yapar demiş. Tekerlek dönerek öteleme hareketi yapar mı aslında? Burada tezgaha düşme olasılığı yüksek. Döndüğü için dönme hareketi yapar diyebilirsin. Haklısın da zaten. Ama döndükçe bir yandan da eğer ilerleme varsa aynı zamanda da öteleme hareketi yapmış oluyor. Çünkü atıyorum bak gel hemen şöyle dümenden bir çizeyim sana. Ne olmuş olsun? Buradan buraya gitmiş olsun. Bomboş bir tekerlek. Gel. Tekerleğin mesela şu üst noktasını incele. Üst noktasının hareketi ötelemeden dolayı ne tarafa doğru olacak? Bu tarafa doğru bir hareket olacak.
E, bu noktanın da yani öteleme hareketi olması için cismin üzerindeki tüm noktaların aynı yöne doğru hareket etmesi gerekiyordu. Tekerleğin üzerindeki bu noktada aynı şekilde ötelemeden dolayı bu tarafa doğru hareket etmeyecek mi? Evet. Dönmeden dolayı aşağı doğru da bir hareketi olacak. Evet, ama aynı zamanda da öteleneceği için ben hem dönme hareketi hem öteleme hareketi yapar diyebilir miyim? Evet. O zaman tekerlek dönerek öteleme hareketi yapar demiş. Ben buna doğru diyeceğim. Gel diğerine bakalım. Topaç hem dönme hem öteleme hareketi yapar demiş. Evet, aynı şekilde topaç eğer döndüğü sürece hem de ilerliyorsa öteleme hareketi yapar. Bana zaten örnekte ne demiş? A noktasından B noktasına giden bir topaç. Topaç hem dönüyor hem öteleniyor. Biz bunu aslında dönerek öteleme diyoruz. Buna da doğru dedik. Gel diğerine bakalım. Gondol titreşim hareketi yapar. Doğru mu? Şöyle bir düşünce titreşim hareketi yapmıyor gibi ama belli bir denge noktası. Gondolun denge noktası nedir? Tam şöyle durduğu gibi andır, değil mi? Bu denge noktası etrafında sürekli git gel hareketi yaptığı için biz buna salınım yani titreşim hareketi yapar diyeceğiz. O zaman bunu da doğru dedik. Doğru cevap ne olmuş oluyor? bir, üç, dört, beş, altı doğrudur demiş olacağız. Şimdi gel diğer kavramlarımızı öğrenelim. Konum, alınan yol ve yer değiştirme. Konum neymiş? Cismin seçilen bir referans noktasına göre bulunduğu yer. Konumun S I'deki birimi metredir demişiz. Peki burada yine seçilen bir referans noktasına göre dediğimiz şey ne? Atıyorum bak sana hemen şöyle sayı doğrusu benzeri bir şey çizeyim. Burası sıfır olsun, burası artı beş olsun. Burası da eksi beş olsun. Ve benim de artı beş noktasında bir cismim olsun. Şimdi ben bu cismin konumunu bulurken hangi noktadan baktığıma bağlı. Ben eğer eksi beşten bakarsam ben ne derim? Şu taraf artı yön olsun, şu taraf eksi yön olsun. Eksi beşten bakarsam ben bana artı on metre uzaklıkta derim. Ama sıfır konumundan bakarsam ne diyeceğim? Artı beş metre uzaklığında derim. Yani konu, bir cismin konumu da aslında referans noktasına, yani nereden baktığına göre değişebiliyor muymuş? Değişebiliyormuş. Gel diğerine bakalım. Ne demiş? Alınan yol. Cismin hareketi boyunca geçtiği toplam mesafe. Parantez içinde de her zaman pozitif demiş. Alınan yol zaten her zaman pozitif olmalı. Birazdan tam bunu sana anlatacağım. Alınan yolun S I'deki birimi neymiş? Metreymiş. Gel alınan yolu tam bir anlatayım. Mesela bizim bir A noktamız olsun ve bir de B noktamız olsun. Dur, ondan önce hemen şu yer değiştirmeyi anlatayım, sonra buna geleceğim. Aradaki farkı sana daha net anlatacağım. Yer değiştirme büyük X harfiyle gösteriyormuşuz. Alınan yolu da aynı şekilde genelde sorularda X harfiyle göstereceğiz. Cismin başlangıç konumundan son konumuna olan doğrultulu uzaklık, yani vektörel. Yer değiştirmenin S I'deki birimi metreymiş. Böyle okuyunca kafada tam bir şey kalmıyor ama ben ne demek istediğimi sana anlatacağım. Bizim A ve B noktamız olsun demiştim ya. A ve B noktasına giden şöyle bir yol olsun, tamam mı? Ve bu yolun uzunluğu atıyorum kaç olsun? on metre olsun. Ancak A noktasından B noktasına olan dik uzaklıkta şu olsun. Dik uzaklığını da böyle gösterirsem bu da kaç metre olsun? yedi metre olsun. Eğer ben A noktasından B noktasına bu yolu izleyerek gidersem benim aldığım yol on metre olur. Ama bak yer değiştirme böyle değil. Yer değiştirme, az önce yer değiştirmenin tanımını okurken ne demiştik? Cismin başlangıç konumundan son konumuna olan doğrultulu uzaklık. Yani dik olan uzaklık. Benim aldığım yol on metre olur bu yoldan gidersem ama yer değiştirmem on metre olmaz. Benim yer değiştirmem yedi metre olur. Bak bu aradaki fark çok önemli. Bu fizikteki en büyük kavram yanılgılardan bir tanesi. Bu yüzden aman diyeyim, bunun farkını iyi dikkat et yani. Hocam bak burası önemli.
Hocam.
Önemli.
bir ikide.
Gel bir soruyla daha net anlayalım. Sayı doğrusu üzerinde A noktasında bulunan bir çocuk önce B noktasına, oradan da C noktasına geliyor demiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Gel okuyalım. Çocuğun başlangıçtaki konumu B noktasının eksi x yönünde yirmi beş metre uzağındadır demiş. Başlangıç noktasındaki konumu B noktasının eksi x yönünde yirmi beş metre uzağındadır. Evet, eksi x yönünde yirmi beş metre uzağında mı? Gerçekten de öyle. B noktasından A noktasına gitmek için eksi x yönünde yirmi beş metre gitmen gerekiyor. O zaman buna ne dedik? Doğru dedik. Gel diğerine bakalım. Çocuğun başlangıçtaki konumu C noktasının artı x yönünde beş metre uzağındadır demiş. Bu sefer C noktasından bakacak olursak çocuk gerçekten de artı x yönünde beş metre uzaklıkta. O zaman bunu doğru dedik. Gel diğerine bakalım. Çocuk hareketi boyunca elli beş metre yol almıştır demiş. Çocuk ilk başta ne yapıyordu? A noktasından B noktasına gidiyordu. A noktasından B noktasına giderken kaç metre yol alıyor? beş buradan, yirmi buradan, yirmi beş metre yol alıyor. Daha sonra B noktasından C noktasına giderken de otuz metre, buradan buraya kaç metre yapıyor? otuz metre yapıyor. yirmi beş artı otuzdan da gerçekten de elli beş metre yol alıyor mu çocuk? Evet, alıyor. O zaman ben buna da doğru diyeceğim mi dedim. Çocuk hareketi boyunca ne demiş? beş metre yol almıştır demiş. Çocuk hareketi boyunca beş metre yol almamış. Çocuk elli beş metre yol almış. Çocuğun yer değiştirmesi beş metre. Bak bu aradaki farka dikkat et. Yer değiştirme nasıl bulunuyor? Başlangıç konumundan son konumuna olan dik uzaklık. Bizim çocuk başlangıçta buradaydı. Son durumda da burada. Buradan buraya da olan dik uzaklık zaten bu aradaki mesafe dik olduğu için ben doğrudan beş metre diyebilir miyim? Diyebilirim. Eğer bu şık bana çocuk hareketi boyunca beş metre yer değiştirmiş deseydi doğru olacaktı. Ama beş metre yol almıştır dediği için ben buna yanlış diyeceğim. Gel diğer şıkkı da bakalım. Çocuk hareketi boyunca eksi x yönünde beş metre yer değiştirmiştir. İşte bu doğru mu? Evet, hareketi boyunca toplam yer değiştirmesi nedir? Eksi x yönünde beş metre. O zaman ben buna da doğru diyeceğim. Gel bu soruyu da geçelim. Geldik sürat ve hız kavramlarına. İlk önce sürata bakalım. Neymiş sürat? Bu arada sana bir hikaye anlatayım. Bizim bir arkadaş var Sakarya'da endüstri mühendisliği okuyan. Çocuk yabancı, Bosna Hersek'ten gelmiş. Yabancı öğrenci olarak endüstri mühendisliği okuyor. Üniversite birde bunlar fizik bir ders alıyor. Genelde bütün mühendislikler zaten üniversite birde fizik bir dersini alır. Bu fizik bir dediğimizde bu kuvvet hareket kısmı. Tabi bunların çok daha gelişmişi. Elemanın fizik biri harbiden kötüydü yani. Derste çok kötüydü. Zaten kaldı dersen o ayrı konu da. Çocuk sürati normal bildiğin sürat zannediyormuş. Ve bunun böyle olduğunu dönemin sonunda fark ediyor eleman. Bana anlattıklarında ben bayağı gülmüştüm yani. Neyse ki ikinci senesinde fizik biri geçti zaten. Sıkıntı yok. Sürat neymiş? Biz onu okuyalım. Bildiğimiz sürat değil. Cismin aldığı yolun zamanı oranıdır. Skaler bir büyüklüktür. Yönü yoktur. Sadece büyüklük olarak vardır demiş. Şimdi cismin aldığı yolun zamanı oranı. Bak buna dikkat et. Hız ise neymiş? Cismin yer değiştirmesinin zamanı oranı. Bak bu ikisinin arasında devasa bir fark var. Biri yol bölü zaman, diğeri ise yer değiştirme bölü zaman. Yol derken alınan yol, yani toplam kat ettiğimiz yol bölü zaman, diğeri yer değiştirme bölü zaman.
Az önce sana alınan yolla yer değiştirme arasındaki farkı öğretmiştim. Eğer bir cismin herhangi bir şeyin süratini hesaplayacaksan ne yapacak mısın? Toplam alınan yol bölü zaman yapacak mısın? Ama hızın değilse ne yapacağız? Yer değiştirme bölü zaman yapsak bize yetiyor. Aman diyeyim bak buna dikkat et. Fizikteki en büyük ikinci kavram yanılgılarından bir tanesi bak. Hatta gel ben sana bunu şöyle anlatayım. Yine aynı şekilde şöyle bir A noktamız olsun, B noktamız olsun. Bir de şöyle C noktamız olsun. Şöyle isimlerini yazayım. A, B, C diyeyim hatta. Tam tersi yazdım da neyse. Bir araba A noktasından B noktasına, daha sonra da C noktasına gitsin. Şunu da şöyle çizeyim. Şurası on metre olsa, şurası kaç olsun? on beş olsun. Şu aradaki mesafede yine aynı şekilde on metre olsun. Şimdi bir araba A noktasından C noktasına, tamam mı? B noktasına uğrayarak, yani A, B, C güzergahını izleyerek totalde beş saniyede gitsin. Biz bu arabanın ilk önce hızını bulalım, daha sonra süratini bulalım. Hız nasıl bulunuyordu? Yer değiştirme bölü zaman. Adam ne yapmış? Araç ne yapmış yani? A noktasına C noktasına bu doğrultuyu izleyerek gitmiş. Peki bizim elemanın yaptığı yer değiştirme ne kadar oluyor? Yer değiştirme on artı on beşten yirmi beş oluyor değil mi? Bak hayır işte öyle olmuyor. Yer değiştirme dediğim şey dik uzaklıktı. Yer değiştirmemiz bizim on oluyor. O zaman ben hızı hesaplarken yer değiştirme yerine kaç yazacağım? on yazacağım. Kaç saniyede gitsin demiştik? Atıyorum beş saniyede gitsin. on bölü beşten bizim hızımız kaç geliyor? iki geliyor. Peki süratimiz kaç oluyor? Gel onu bulalım. Sürat alınan yol bölü zaman olarak bulunuyordu. A noktasından B noktasına on metre, buradan bunu da buraya on beş metre, yani totalde yirmi beş metre yol gittik ve yirmi beş metreyi kaç saniyede gittik? beş saniyede. O zaman yirmi beş bölü beşten de benim süratim kaç geliyor? beş metre bölü saniye geliyor. Bak yüz kere dedim, bir daha diyeyim. İkisinin arasındaki farkı bilmem bizim için önemli. Cisim hareket ederken yönünü değiştirirse kat ettiği yol yer değiştirmesinden daha uzun olur. Cismin hareket yönü sabit kalırsa yer değiştirme ile alınan yol eşit olur. Yani şunu demek istiyoruz. Eğer bizim aracımız A noktasından B noktasına sonra da C noktasına değil de yönünü değiştirmeden direkt doğrultu olarak gitseydi, yani A noktasından C noktasına gitseydi veya herhangi bir yere gitseydi ve yönünü değiştirmeden, atıyorum direksiyonu kırmadan, Minecraft'ta dümdüz evren düşün. Hiç yönünü değiştirmeden sen hareket edersen senin süratin de hıza eşit olur. Niye? Çünkü dümdüz hareket ettiğini varsayarsan, yani yönünü değiştirmediğini varsayarsan sen, senin aldığın yol ve yer değiştirmen birbirine eşit olur. İlk konumdan son konuma bir doğru çiziyoruz. Sen zaten dümdüz hareket ettiğin için aldığın yolla yer değiştirme birbirine eşit oluyor. Yani burada da aslında bunu demek istedim. Şurada bir örneğimiz var, ona bakalım. Bir öğrenci okuldan evine gidiyor. Yolu boyunca üç kilometre ilerliyor ve bir saat sonra evine ulaşıyor. Başlangıç noktasına göre ev iki kilometre uzaklıktaymış. Bak bana alınan yolu kaç vermiş? üç kilometre. Eleman bu yolu izleyerek okuldan eve gitmiş. Peki elemanın yer değiştirmesi kaçmış? iki kilometre. Yani yer değiştirme dediğimiz şey neydi? Bak tekrar söylüyorum. Başlangıç konumdan son konuma çizdiğim doğru. Bunu bana kaç vermiş? iki kilometre vermiş. Ve eleman bir saatte gittiğine göre süratini kaç bulduk? Yol üç kilometre. Zamanımız bir saat. Süratimiz üç kilometre bölü saat olarak çıktı. Aldığımız yolu zamana böldük. Hız dediğimiz şeyde ne yaptık? Yer değiştirmeyi zamana böldük. Yer değiştirmemizi iki, ikiyi bire böldük ve ikiyi bulduk.
Artık kafanda net oturmuştur diye tahmin ediyorum. Gel bir de şu soruya bakalım. Bir karınca doğu batı doğrultusundaki yolda önce doğuya elli metre sonra da batıya yirmi metre hareket etmektedir. Önce böyle elli gitmiş sonra batıya yirmi gitmiş. Buna göre karıncanın hareketi boyunca yargılarından hangileri doğrudur demiş. Yer değiştirmesi aldığı yoldan büyüktür demiş. Aldığı yol ne kadar oluyor karıncanın? elli metre doğuya yirmi metre geri geldiği için aldığı yol yetmiş oluyor. Peki yer değiştirmesi? Yer değiştirmesi buradan başladığını ve burada bittiğini varsayalım. elli burası, burası da yirmi olduğunu varsayarsak yer değiştirmemiz bizim otuz geliyor. Demek ki yer değiştirmesi aldığımız yoldan daha büyük değil. Aldığımız yol yetmiş metre, yer değiştirmemiz bizim otuz metre. O zaman ben bu şıkka yanlış diyeceğim. Gel diğerine bakalım. Hızı süratinden büyüktür. Hız nasıl bulunuyordu? Yer değiştirme bölü zamandı. Karınca başlangıçtan bitişe ne, ne kadar sürede gittiğini bilmiyoruz ya. Biz buna iki t diyelim. Hızını hesaplarken ne yapıyorduk? Yer değiştirme bölü zaman yapıyorduk. Yer değiştirmemiz ne kadar bizim? otuz. otuz bölü iki t diyeceğiz. Süratini hesaplarken de alınan yol bölü zaman yapacağız. Aldığımız yol kaç olacak bu sefer? Yine aynı şekilde az önce söyledik. yetmiş bölü iki t diyeceğiz. O zaman otuz bölü iki t mi daha büyüktür? yetmiş bölü iki t mi? Tabii ki de yetmiş bölü iki t. O zaman hızı süratinden büyük değildir. Sürati daha büyüktür diyeceğim. Evet. Gel diğerine bakalım. Yer değiştirmesi doğuya doğrudur demiş. Evet, yer değiştirmesi başlangıçtan bitişe doğru çizdiğim için doğuya doğru olacak. O zaman hangileri doğrudur diyeceğim. Ben buna doğru dedim. Bu arada bu yanlış olacaktı. Ben bugün niye böyle yapıyorum ya? Tamamdır. Yalnız üç doğrudur demiş olacağım. Bak güzel bir soruydu. Gel geçelim son sorumuza. Otomobilde seyahat eden bir grup arkadaş aracın sürat göstergesine bakarak bazı yorumlar yapmak istiyor. Sadece bu, bu göstergeye bakarak niceliklerinden hangileri hakkında kesin bir yorum yapılır demiş. Aracın o andaki hızı demiş. Hız şimdi nasıl hesaplanıyordu? Yer değiştirme bölü zaman olarak hesaplanıyordu. Şimdi aracın biz gidip geldiğini, yani atıyorum böyle gidip tekrar bu noktaya geldiğini düşünelim, tamam mı? Aracın yer değiştirmesi ne kadar olur? Aldığı yoldan daha az olur değil mi? O yüzden bu ibre bize hız hakkında bilgi verir mi? Vermez. Bak az önce de anlattım, tekrar anlatmıyorum. Artık da seni sıkmak istemiyorum. Aracın aslında göstergedeki değeri bize sadece sürat hakkında bilgi verir. Hız hakkında net bir bilgi vermez. Eğer araç dümdüz gitmiyorsa, çünkü dümdüz gidiyorsa, yani yön değiştirmiyorsa alınan yol yer değiştirmeye eşit. Zaman zaten eşit. O zaman hızı ve sürati birbirine eşit diyebilirim. Ama burada böyle bir durum söz konusu olup olmadığını ben bilmiyorum. Bilmediğim için de hız hakkında bir yorum yapabilir miyim? Yapamam. Bak fark ettiysen hiç oldu mu başına geldi mi bilmiyorum. Benim dedem bana sürekli süratli gitme der. Hızlı gitme demez mesela. Aslında bizim bu ibrede gördüğümüz şey bizim süratimizdir. O zaman buna hayır diyeceğim. Buna doğrudur diyeceğim. Kesin bir yorum yapılabilir diyeceğim. Aracın T süresi boyunca yap, yapacağı yer değiştirme demiş bana. Yer değiştirme hakkında bir bilgi verir mi bana? Eğer süreyi biliyorsam ve aracın dümdüz gittiğini varsayarsam evet bilebilirim. Ama onun hakkında kesin bir bilgi sahibi olmadığım için bunun hakkında kesin bir yorum yapamam. Ve yalnız cevap ne olur? Yalnız iki olmuş olur. Evet dostum, bu video bizim için gerçekten çok önemliydi. Bak kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Abone sayımızı biraz arttıralım. Kendine iyi bak. Hareketin diğer videosuna mutlaka beklerim. Bak bunlar bizim için gerçekten çok önemli konular ve mantığını anladığın sürece, ki anladığını düşünüyorum artık, çok rahat net çıkarabileceğin sorular. Neyse kendine iyi bak. Diğer videoda görüşürüz. Bol bol çalış, iyi çalışmalar.